Sizlerle birlikte Mine, Minecraft P oynayacağız.
Süre sürer nasıl kapatacak bunu süre?
Ben de şimdi birazdan geleceğim arkadaşlar.
İyice batağa giriyoruz tabii ister istemez
Aynen gelecek şimdi Efe.
Multiplayer oynayacağız.
şimdi.
Aynen.
Hepten battı yani
Aga,
M C P'den.
daha doğrusu.
tabii ki.
M C P'yi tabii ki de hiç kullanmayacağız.
Oraya yatıyor.
Master mı?
Hı hı.
Kullanacağız abim.
Avrasyadan kayar. Niye burada kayar?
Böyle kılıç falan almayacağız Master'ı.
Üsküdar olsun Hamdolsun.
Alacağız abim, alacağız.
O anamaca devam.
Ha,
Niye?
Sen çıkacaksın dışarı.
hayatta kalmak için. Evet arkadaşlar, neyse başladık. Çok kasıyor.
Hayatta kalma olmaz.
İyi iyi, bir sıkıntımız yok yani.
Ve arkadaşlar benim oyun çok kasıyor şu an.
Sen yurt dışı yapacak mısın?
Nedenini bilmiyorum ben.
Arkadaşlar şu an ee, gördüğünüz gibi neden böyle bir...
Benim mapımı
Aa, her yer sallanıyor gördüğünüz gibi.
Ahmet babasını
Işıkta gerçekçi hayat gibi. Çünkü bugün realistik Minecraft oynayacağız.
Ne yapıyor? Ahmet ne yapıyor? Ahmet'ten haber var mı?
Daha çok realistik Minecraft map'inin gel ya, dokusunun gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve daha önemlisi like atmayı unutmayın.
Buradalar mı? Ha.
Like ve abone.
En iyisini yapıyor.
Şimdi abone ne yarar? Para kazanmaya yarar.
Serhat ne yapıyor?
onu söyleme bence.
Tabii.
Senin oğlan.
Çünkü siz de böyle aboneleriniz oldukça para kazanırsınız arkadaşlar.
Aynen abi.
Orada mı? Devam mı? Burada mı orada mı?
Neyse. Şimdi bizim e, ben bekleyin, videoyu durdurayım.
Benim mapıma gelecek.
Ana.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımın yanına bağlandım.
Öyle öyle. Yani ben şimdiye kadar bu kadar
Neredesin? Sen de göster.
Buradayım.
hastaneye yattığımı katiyen bilmem.
Takla King skinini almış.
Buradayım. Ana
Katiyen.
Çıldırma oğlum.
Bak uçuş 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 uçuş.
Burada beş senedir hastaneye yokluyorum.
Al sana şey.
Hayır, o benim olmasın. Köy açayım mı?
Olur.
Şey, oğlu da emekli mi?
Tamam, çıkıyorum.
Ha çıkma çıkma.
Köy açacağız, köy.
Kanka be, e, şimdi arkadaşlar bekleyin, hemen döneceğiz. Evet arkadaşlar şimdi döndük.
Emekli emekli.
Ama aciz olmaz emekli maaşına.
Neredesin Efe? Oha köy.
Olmaz.
Ne? Abi ben bu
Yok işte
Aman
silahçıya bakıyorum, sen karşıdaki
alamadığına göre olmuyor.
vermiş. İki tane
silahçıya bak.
Arkadaşlar benim pil niye düşük?
aldı. İkisi de bunu sordu sor.
Ya pil şarj takılı
Belirgin bir miktarını alıyorlar Emre.
Biri de sordular.
olduğu halde benim pil düşük.
Ha, nafaka mı ödüyor?
O siktir.
Anne biraz oynuyor.
Ne nafakası?
Belirgin bir miktarını alıyor.
Abi bende kazma çıktı.
Belirgin bir miktarına aciz geliyor.
Bokçu. Bana da versene bir şeyler.
İcra gelemez emekli maaşına.
Abi diğer aynı şu orada var.
Nasıl sor bakalım.
Kanka senin nerede olduğunu biliyorum.
Emekli maaşına icra gelemez. Ha kendisi rıza gösterdiyse tamamdır.
Adım gözüküyor değil mi?
Versene azıcık bir şey ya.
Ya göstermiştir işte.
Abi şurada da var.
Avukatlık bir sürü işleri var.
Ben bilmem ki, ben yanlarında yoktum ki
Bak karşıda. Karşıda bir tane daha var.
Bana ver, onu ben alsam ya.
boşanırken ne bileyim ben.
Al.
Tamam. Önüm.
Emekli maaşına nafaka hariç hiçbir şey
Göstereyim senin yanına. Gel. Beni takip et, arkandayım ya.
Ben gelemem, ben gördüm zaten orayı.
icra koyamaz.
Suda yüzerek gideceğim.
Bankadan para çekti, temelli mi verdi onu da bilmiyorum.
Ben senden hızlı giderim
Ha
Söylemiyor ki bir şey.
oraya.
taksiye falan çektiyse
Kanka Minecraft oynamak nasıl?
Abi bir şey diyeceğim.
Var bir sıkıntısı demek ki.
Bir şey diyeyim mi?
Bilmiyoruz.
Abi
Ama emeklisi yok.
Nasıl çıkacağız buraya?
biz şöyle.
Gene üstüne başına ben de yavru çocuğuma
Ben şöyle kazmamla kazayım. Bir dakika abi, ben oradan.
Ya kanka ben alayım.
yardım ediyorum.
Hayır biraz şu cehennem taşlarıyla ben cehennem kapısı yapacağım, o yüzden aldım.
Ama yine de hiç olmazsa ev kirasını ödüyormuş. İyi, iyi. Ev kirasını ödüyorsa iyi ana.
Ha tamam, ekmek çıktı.
Tamam şunu.
Canavarlar açıksa açlık da açık değil mi?
Vallahi akrabam dedi
Açlık.
Hayır, canavarlar kapalı.
ki git dedi teyze şeye dedi o yerler
Ya aç ya. Yemek boşa gider yoksa.
Abi.
varmış neresiyse git oraya yat dedi.
Hayır. Biz cehenneme gideceğiz, o yüzden kapalı.
Ne yemek düşün ne bir şey dedi.
He.
Verirsin paranı da
E cehennemde bize
Heh.
yatarsın dedi.
Huzur evi mi diyorsun?
vurmaz ki domuzlar.
Huzur evi.
Domuz adamlar.
Vuruyor.
Orası öyle ana.
Ghost olan hayalet var cehennemde.
Bu sana bakmaz dediler.
Gaz vuruyor. Tamam, Ghost'u anlarım da.
Hakikaten de doğru.
Domuzları da vurunca.
Bak ya bak ya.
Aa, ben niye shift'e basıyorum ya?
Bir dakika abicim.
Bak ya.
Ben seni izliyorum. Oha, obsidian'ı nereden buldun?
Abi nasıl yapıyoruz?
Dur, dur Engin dur.
Abi ben sen hazırlamışsındır dedim.
Ne yapmayacağım adam Koy şuraya gel.
Allah. Allah.
Al. Getir abi.
Koy abi ortaya.
Çok noobsun kanka.
Şöyle geliyorum.
Blok kıracaksın tamam.
Peki. Nerede?
Efendim.
Efendim.
Nurcan Hanım buyurun.
Ne onlar?
Oha, pizza.
Pizza geldi.
Lahmacun lahmacun.
Ye biraz ye hadi. Bir dilim zaten doldurun.
Ya vurma.
Yavaş beyler.
Arkadaşlar like atın.
Çocuklar sessiz. Hadi gelin.
Beyler yavaş.
Pizzalar geldi.
Tamam.
Şimdi kola geliyor.
Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Takipte kalmayı unutmayın.